Vallahi kafayı yarı verin diyor.
Bunlar ne biliyor musun?
Ne?
Lavanta.
Baba diyor hem benim benim Evet diyor.
Evet. Şimdi bisikleti tamir edeceğiz. Bisikletimizin tekerleği çıkmış.
Ha bak ben nasıl kaldırıyorum.
Evet, tamir edecek aslan burada. Evet oğlum, bunu sen takacaksın yerine.
Nasıl?
Sen takacaksın. Takabilir misin bunu?
Takarım.
Al.
Takarım.
Al bakalım, bir dene şansını. Şimdi önce bence bunu ters çevirelim Ege.
Takabilirim.
Ters çevirelim.
Tamam. Ben ben
Ben şimdi sana yardımcı olacağım. Dur. Evet oğlum ters çevirdi.
İnşallah takarız.
Takarsın bence.
Bak o, burada ne? Böyle mi?
Bir dakika şimdi bakalım. Evet.
Bir
Baştan tam oturtman lazım. Otturdun mu? Bak bakalım.
oturtturdum bak.
Otturdum. Peki boşluk var mı? Evet, boşluğumuz yok. O zaman sıkabiliriz. Dur oğlum, getir be.
Doktor ne yapacağız?
Evet, şimdi sıkabilirsin oğlum. Bir dakika, o zaman ben sana yardımcı olayım.
Bura, böyle mi?
Pensi biraz sıkışmış. Of, çok zor.